Oynayın abi. Helal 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 helal. Bu da baygın.
Solunda, solunda, solunda.
Tamam tamam. Sessiz ol.
Benim olduğum yerde.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Melis ve Süleyman abiyle birlikte bakalım şöyle bir Nova'ya atlayalım dedik. Bol killi, güzel, eğlenceli bir maç bizleri bekliyor arkadaşlar. Bayağı da buraya gelen olur diye düşünüyorum. Gelen var mı diye bakıyorum hatta. Aa, ben mi göremiyorum? Aa, var.
4 var.
Bir 4 var abi. Tamam. Sıkıntı yok. Oynayacağız bunlara da. Onlar önümüzü alıyorlar. Daha çok arka tarafı. Dikkatli oynayalım. Bunları aldıktan sonra devam ama şöyle bir lan direkt önümüze düştüler ha. Silah yok mu? Aa, buldum silah. Kardeş iyi zıplıyorsun. Bir tane baygın var. Abi iki baygın. Devam edelim.
0 silah. 0 silah.
Tamam.
Bende de yok.
Tamam oynayın abi.
Evet.
Yine de olsun oynayın. İki baygın var.
Sola doğru kaçıyordu.
Adamını kurtarıyor.
Hı, olduğun yerde.
Üçüncü baygın. Baygınları silahını alın işte. Uyanık olun. Şimdi bir baygın daha var. Onu kurtarıyor. Şurada bir yerde. Ha, önümde. Burada burada. Abi önümüzde iki kişi. Şu arkada üçüncü şahıs yapıyor ha.
Solda da adam var.
Burada burada bak. Bir adam daha kaldı. O da geliyor. Bittiler abi, temiz.
Soldan geliyor.
Melis arkanda adam var.
Süleyman abi.
Süleyman abi al. Kitiniz var mı? Süleyman abi seri söyle.
Var bir tane.
Tamam hemen bas abi gel.
Kalkmadım.
Aa,
Son saniye kaldıydı.
Seri gelin.
Solda geldi.
gelmiş.
Nerede?
Arkamda benim. Burada bir yerde.
İlerlemiş.
Burada bizon var. Dur geliyorum oraya.
Bot herhalde.
Tamam geliyorum. Hadi bakalım.
Önümde bir yerde Emre.
Süleyman abi bizon alacak mı?
Burada.
Nerede? Dur buradan bulurum şimdi ya.
Da.
Emre'nin yanından gideyim.
Burada. Devam. Şöyle ufaktan lootlara bakalım gidelim ya.
Bir fişek bulmamız yok mu?
İnşallah. Bizim gerçi şansımız yok da.
İnşallah tabii çıkarsa mutlu oluruz.
<laughs> Burada.
İyi fişek göster kendini.
Şurada mazot alın abi. Bu çünkü full rush oynayacağımız için mazot bayağı lazım olacak. Burada iki seviye yelek var.
Alırım. İşaretlersen.
İşaretledim.
Garajda araba yok.
İki garaj var ya. Birinde vardır ya. Şu arkadan mı vardı bir de? Yavaş yavaş. Kiti olmayan var mı?
Silahın var mı?
Bende M4 ile M162 var. Sıkıntı yok.
Hı, güzel.
Hadi gidelim. Araç illaki vardır ya. Melis bir araca baksanız abi.
Motor var. Bunda da motor var.
Tamam. Bir de buggy var abi. Üçlü motorsa direkt getir abi. Sıkıntı yok.
Üçlü, üçlü motor.
Tamam. Köprü pusu yiyebiliriz bu arada. Ne bölgesinde bak, Pochinki'ye gidebiliriz mesela şu anda. Pochinki, Toki tarafları şu an dolu. Belli.
Aa, burada buggy var Emre.
Tamam. Buggy'yi alın gelin. Yalnız biri benimle oynasın ya. Ya da hemen motoru alın. Biriniz de motor alın. Biriniz buggy alın gelin abi. Seri bir şekilde. Heh, tamam aldınız mı? Tamam.
Dur ben de ona bineyim o zaman.
Yo yo yo. Melis sen onunla gel. Sen onunla gel.
Ben süremiyorum aşkım, süremiyorum, süremiyorum.
Aşkım biraz gel ama. Biraz gel, araba buluruz. Araba bulana kadar. Bu üçlü motor da bizi yalan ederler. Bir tane buggy'li dursun. Çift araba yapalım.
Ben de ne yararım o.
Sen gel. Pusu var mı?
Yok yok.
Abi hemen araba bulacağız. Melis'i de alalım. Ha bulduk Melis gel.
Fişek attılar. Fişeğe de gidebiliriz. Ama uzak biraz.
Tamam fişeğe de gidebiliriz. Neresi orası? Orası şey Mayta Power abi.
Aa, şurada bir yerde.
O fişeği şimdilik salalım. Biz ne yapalım biliyor musunuz? Sukul okul tarafına gidelim.
Arka.
Sağdan ateş var.
Sağda atış var.
Ben göremedim ama. Ha, aynen. Ben de duydum. Ha duydum.
Aşağıdaki evlerdeler herhalde Emre.
Ev değil, açıkta bak.
Ha yok şurada.
Drop da buraya attı. Bot.
O kime sıkıyor ya?
Birini sıkıyordu aşağıda. Ha şurada baygın.
Onu da gördüm. Tamam, kilini çaldım.
Bunlara bir baksak mı?
Tamam. Abi hiç vakit kaybetmeye gerek yok.
Drop var Emre. Drop'a gidelim istiyorsan.
Tamam, drop'u alacağız. Aha gördüm.
Çok yakın.
Gördüm.
195.
Drop'u alalım. Duruyorum.
Olmaması gerekiyordu.
Durayım mı?
Bakayım, göremiyorum ben de.
Ben görmedim drop'u.
Ha, tam tepemizde evet.
Tam tepemizde mantıklı bir şekilde durmuşum. Ha, lazer var Süleyman abi, şu lazeri al. Beni koruyun bir tık. Ben hemen çökeyim. Bende de iki seviye kaskla yelek var zaten. Hemen çökersiniz.
Geliyoruz. Bekleyin bizi.
Bekleyin bizi. Ya oralardalar ya. Bir de sis var ya. Şimdi onları gittikleri yerden, şimdi aynen onları durduğu yerden çıkaracağız.
Çıkmazlar.
Ha önümüzde ben eziyorum bunu.
Sol var.
Eziyorum. Abi bot salın ya.
Sol pardon. Bot sanmadım ben.
Pardon. Ben de boss sanmadım.
Bin bin. Duydunuz mu? Tepemize.
Tepe de var. Tepe tepe tepe.
İşte onlar o şeyin sesini aldı. Sol da var ama. Biz bir yere hemen rushlayalım. Gelin abi. Binin abi. Seri binin.
Arkadan biri geldi.
Tamam. Devam. Okuldan da sıkan var herhalde.
Biri aşağıda.
İşaret.
Çatı çatı. İki çatı. İki çatı var, gelin. Bomba atacağım. Bir dakika abi.
Can basıyorum ben.
Bomba attılar, bomba attılar.
Allah bomba.
Bomba geldi.
Aynen aynen. Melis düşme. Gelme Süleyman, olduğun yerde kal, tamam. Bir daha, bir daha aynı yere, bir daha bomba aynı yere. Araba da geldi, tamam, sıkıntı yok.
Araba geldi bir de.
En alttan karşılayın arabayı.
Can basıyorum.
İniyorum.
Kalabalıklar, kalabalıklar. Süleyman abi gitme hemen öyle.
Bomba geldiğini değil mi?
Ben attım, ben attım abi.
Attım.
Şu yukarıdakilerini bir halletsek var ya. Abi şuradan halledeceğim. Bana denedi.
Çatıya
Baygın var, tepe baygın.
Helal.
Benim yerde benim, helal. Beni al Süleyman abi, toki taktiği yap. Alttakiler basacak. Gelin abi şöyle. Melis karşıma geçsen.
Geçtim.
Tamam. Öbürü nereye gitti? Karşı evde var. Ha, geliyorlar. Süleyman abi hemen koşa koşa karşıya geç. Harika gidiyoruz bu arada.
biraz mermi alayım mı?
Allah Allah. Diğerleri niye pustu? Hala biri var abi, haberiniz olsun. Ha, öbür taraf da gelmiş. Abi şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ne yapıyoruz çocuk?
Hemen bu alttakini alıyoruz. Alttaki bir yere pustu. Ha burada bak. Ha Süleyman abi sen misin o? Vallahi var ya.
Ben de ben.
Sağımızda. Sağımızda ama bu kattan bilmiyorum. Bir dakika bir. Bir altta o zaman. Bir altta, bir altta. Evet evet, bir altta, bir altta. Sağımızda. En karşıda, en karşıda. Helal. Öbür araba basacak büyük ihtimal. Ha, baskın yiyeceğiz. Geldi bile.
Geldi bile. Soldan biri geldi.
Burada burada. Bu bot, tamam, bu bot.
Helalsin.
Güzel. Hemen canlarınızı fullayın.
Süleyman abi can bas can.
Süleyman abi canını bas abi.
Bakacağım. Buldum işte şimdi. Kit buldum.
Tamam, kit atarım abi, sıkıntı yok. Şu mazotu da alın abi. Mazotu da alın. Şimdi öbür tarafta adamlar var. Hemen abi 20 kişi kalmış bu arada. Ne ara hemen azaldınız ya. Şu yan taraf ne oldu? Yan taraf.
Yan taraf bilemiyorum.
Şu tarafta adam vardı. Melis bir mazot da burada var isterseniz.
Alıyorum alıyorum.
Hı hı. Burada da mazot var.
Aldım bir tane.
Tamam. Hadi gidelim.
Gerek var mı bu kadar ya?
İşte ihtiyaçlarınızı görün. Gidiyoruz şu anda. Bunun mazotu az. Şu ne durumda?
Ben basıyorum ben. Aa, gerçi o daha iyiymiş.
Tamam bu daha iyi. Bu daha iyi aynen.
Aşkım onu alalım.
Buna basın, bu da full. Burada adam vardı en son.
Basıyorum. Sağda sağda. Sağ evlerin oradalar sanki. Aa evet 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 dört kişiler.
Tamam. Tamam.
Pardon.
Duruyorum. Abi bir baygın yapıp hemen rushlıyoruz. Şu an görüyorlar mı arabayı, görüyorlar.
Ha, kar var adamda.
Evet evet evet. Diplerine ne yapacağız biliyor musun?
Direkt oynasak.
Direkt oynayalım ya, yapacak bir şey yok. Ama arabayı rush şey yaparlar abi.
Solda Toros var onu alırız.
Bir dakika, adamlar önümüzde Melis.
Bu boş ver boş ver.
Tarayın, bırakın Toros'u.
Aynen.
Tarasanıza. Tarayın abi. Helal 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 helal. Bu da baygın.
Solunda solunda solunda.
Tamam tamam. Sessiz ol.
Benim olduğum yerde.
Sessiz ol. Canım basacağım, durun. Oynamıyor adam. Bir dakika. Tamam sessiz. Ben alacağım.
Adamını kurtarıyor.
Ben alacağım, rahat olun. O bana oynuyor. Temiz abi. Süleyman abi seni almam lazım.
Sağ ol.
Ay! Yemin ederim var ya.
Helal.
O kadar zordu ki.
<coughs>
Süleyman abi birimizi uyandırın abi, benim yeleğim yok. Bu adam beni görseydi alabilirdi bu arada. Ya bir de var ya, çok korktum. Konuşuyorsunuz ya. Çok kötü oluyor. Şu sağdakiler.
Aa drop önümde önümde Emre önüme bak.
Gördüm gördüm. Gördüm gördüm.
320 230.
Ben o drop'u almam lazım. Tamam, çok evde kalmayın, bomba yersiniz. Dörtlü bir grup rushlarsa. Hani altlarda oynayıp daha şey yapın. Daha güzel olur alt. Şu tepe iyi gibi ya. Alan da buraya ver. Ay kastı. Vallahi öldü. Bir tık duralım mı burada? Drop'a mı gelecekler acaba? Alan nereye verecek? Bir de onu merak ediyorum.
Drop'u bu tarafa attıysa bu tarafa verecek kesin mi?
Aynen aynen. Tepede araç durmuş bu arada. Şurada. Mı? Yok değilmiş. Kayaymış. Tamam gelin abi. Binsenize be.
Ay, şurada araç durmuş.
Nerede?
Aha adam mı gördüm orada? Aa adam geliyor bize doğru geliyor.
Tamam bakayım bir. Keşke sıkmasaydım da.
Çok yedi benden.
Kalabalıklar çok. 3 kişi gördüm en az. Bir de ağaçta önümüzdeki. Şu sağdaki ağaçta da var. Soldaki ağaçta da var.
Buggy geldi. Buggy geldi.
Kalabalıklar abi.
Önümüzde buggy var.
Melis bıraksa da onu alıyordum bu arada. Kötü oldu. Önümüz derken abi.
Geliyorlar geliyorlar.
Tamam.
Zıpladı bak ağaçta.
Soldan soldan geliyorlar.
Tamam, soldan gelse ben arkalıyorum. Biri benimle gelebilir mi?
Öndeki ağaçta da var.
Süleyman abi gelsene benimle, bırak ağacı.
Bomba attım lan. Orada biri var lan. Ha o ağacın orada biri var lan.
Gördüm. Bir dakika. Bir dakika duydum.
Sağımıza geçti şu aşağıdaki ağaçta.
Kaçıyor.
Aa, ağacın dibinde. Melis ağacın dibinde. Melis ağaç önümüzdeki ağaç. Büyük ağaç. Süleyman abi beni alsana. Beni alın abi. Süleyman abi sen beni al.
Geldim.
Helalsiniz abi bu arada. Abi arka var.
Cam basıyorum.
Melis sis atsana.
Aa!
Melis sis at, gel gel. Sis, gel gel, sis atmana gerek yok.
Gel buraya.
Beni al direkt. Bak arkaya gel, tam arkaya. Biraz sol yap. Ne olursun sol yap. Araç geldi bu arada. Biraz daha sol. Melis aşkım sol ya.
Aşkım hareket ettiğim için bırakıyor sürekli ya.
Öldü ya. Tamam. Ne yapayım, durmuyorsun ki.
Ben arkaya indim.
Arka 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 arka.
Eğime iniyorum ben.
Tamam onlar
Ben
Abi dur hareket
arkalandı.
gittim herhalde.
etme abi gideceksin gideceksin.
Melis al hemen. Melis al. Melis şey, Süleyman abi al. Hemen al. Hemen al. Neden ki Süleyman abi? Ay Süleyman abi. Yemin ederim gene aynısı oldu ya.
Abi yiyoruz yiyoruz, oradan kurşun yiyoruz.
Yemiyoruz abi.
Geriye açıldım ben de ya.
Abi yemiyoruz ya. Adamlar sağa açıldı. Haberiniz olsun. Abi yalandan. Şuraya bir sis atacağım yalandan. Oraya ilgi çekmek için. Abi gelsenize, aracı aldılar.
Geldi.
Bir baygın var abi. Bomba.
Emre düşeceğim.
Abi bomba atıyorlar. Abi mahvoldular ya. Aa, önümdeki ağaçtaymış. Önümdeki ağaçta biri de.
Aha.
Yakıyorum onu.
Kayada kayada kayada.
Temiz abi.
Helal.
Eline sağlık aşkım.
Abi sağ üstümüz vardı. Vallahi sizin de elinize sağlık da bu arada son...
Son 3.
Son 3 kişi kaldı.
Onlar da alttaydı herhalde ya Melis. Yani onlar bizim yerimizi biliyordu. Şu AVM'yi ver bakalım. Lan ne gergin bir maç oldu ya.
Geliyor geliyor, birini gördüm ağaçta.
Biri de solda. Hangi ağaç? Bir info atsana.
175.
O...
İkisi de önümüzde. 175.
Tamam tamam geldim.
Aşkım iki kişiler.
Geldim.
Ben buradan çıkıyorum.
Ha, kayada biri. Biri kayada.
Biri kayada biri ağaçta.
Bir tane yedi body.
Nasıl düşmedi ya?
Biri de burada.
Sağ Melis.
Burada.
Düşme.
Burada burada sağda.
Yere yattı. Oynayacağım buna Melis.
Helal.
Helal.
Arkadaşları var ama. Oynayacaklar.
Can bas aşkım, can bas.
Hı hı.
Beni salacağım mecbur, geldiler. Geldi. İşaretlediğim yerde. Helal. Biri de soldan geldi. Diğeri
İnfo veriyorum. Helal be.
Yes.
İşte bu be.
İşte bu be.
Yes. Yes. Yes.
Vallahi var ya.
Ellerine sağlık.
Gerçekten çok heyecanlı, çok güzel bir maç oldu ya. Vallahi var, nefes alamadım ya. Huh.
Aynen.
Orada seni öldürtmedim.
Aynen aynen abi.
Helal.
Vallahi eline sağlık abi. 19 kill bende var. 7 kill Süleyman abi de var. 1 kill de Melis'te var. Toplamda kaç? 2413 hasar.
27.
718 hasar Süleyman abi de var. 159 hasar da Melis'te var. Güzel, keyifli bir oyundu. Eğer siz de beğendiyseniz kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın. Nimo'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, bizi bu arada Nimo TV'den de takip etmeyi unutmayın aynı zamanda. Başka Discord adresimizi de bu arada açıklama kısmında paylaşacağız. Discord'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.